Her yıl on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında düzenlenen AvrupaHareketlilikHaftası etkinlikleri devam ediyor. Ankara'da Otomobilsiz Pazar Günü etkinliğinde yüzlerce bisikletli daha temiz bir çevre için tur attılar hafta sonu. Dışişleri Bakan Yardımcısı Faruk Kaymakcı ve Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Landrut da pedal çevirenler arasındaydı.
Yollarda bu sefer arabalar değil bisikletler vardı. Başkentte pedallar AvrupaHareketlilikHaftası için çevrildi. Yaya ve bisikletli ulaşımı teşvik için her yıl on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında düzenlenen AvrupaHareketlilikHaftası etkinlikleri Ankara'da devam ediyor. Otomobilsiz Pazar Günü etkinliğinde yüzlerce bisiklet tutkunu Kızılay'da bir araya geldi. Otomobilin olmadığı caddelerde bisiklete binmenin keyfini yaşadı. Bu yıl şehrini kucakla temasıyla düzenlenen etkinliğe Dışişleri Bakan Yardımcısı Faruk Kaymakcı, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Nicolas Meyer-Landrut ve Fransa'nın Ankara Büyükelçisi Hervé Magro da katıldı.
Burada aslında temel amaç bisikletin ve bisikletlinin trafiğin bir parçası olduğu ve trafikte diğer araçlar gibi, diğer sürücüler gibi saygı görmesi gerektiği.
Hareketlilik Haftası'yla iklim değişikliğine karşı farkındalık oluşturmak ve karbon yakıt kullanımının azaltılması amaçlanıyor.
Şimdi